Yeni bir PUBG videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve hızlı bir şekilde yine bugün modumuza atlıyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek bilmiyorum ama yine sizinle birlikte birazdan öğreneceğiz gibi duruyor. Hızlı bir şekilde şuraya doğru, yola doğru birazcık yakına atlayacağım. Buradan hemen silah bulup havadan gelen paraşütleri avlamayı düşünüyorum. Evet, buradan geliyor. Tamam. Başka yok. Ben şöyle bir 3-5 tane paraşütü vururuz diye düşünüyordum ama sanki çıkmadı. Şu yazıyı bir kapat. Yelek buldum. İçeride biri var bu arada. Geleceksin mi? Sanki duymadık. Güzel. Bunu da aldık abi. Şimdi bana ne lazım? Bir tane kask lazım. Bir de sağlık eşyası lazım sanki. Hatta direkt şuradan sağlık buldum. Direkt bunu bassak nasıl olur? Bence 10 numara olur. Ya da basmayacağım. Boost gördüm. Şu kaskı da alayım. Oh mis gibi. Abi şunu da bastık mı kendimize? Tam canımızı fullledik. Bu arada efendim sizlere zahmet, eğer ki hala videomuza like atmadıysanız aşağıdan like bırakarak destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Aynı zamanda sizlere zahmet bir tane de destek amaçlı yorum bırakırsanız çok tatlı olur. Kısacası videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın, beni mutlu edin. Bence çok mantıklı anlaşma. Ben de sizi mutlu edeyim. Olmaz mı?
Olacak. Sağlam olacak. Anlatabiliyor muyum?
Olur olur değil mi? Bence de olur. Da bu ne alaka? İleride sıkanlar var. Hemen bir o tarafa kayacağım. Modda 4 kişi var diyor abi. Ama sanki öyle biri yok. Bunu birazcık daha hızlandırmışlar bu arada güncellemeyle. Şöyle hop. Gördüm bu arada. Eline silah al, silah al, silah al. Burada çıkış var mıydı? La vurma la. Burada değil mi oğlum? UMP de sanki skopsuz biraz kötü bir silah. Ne diyorsunuz bu konuda? Bence öyle. Şimdi birisi orada merdivende pusuyor. Ben şu sağlığı bir basayım abi, ona molotof atacağım. S12'de varmış da. Yok ya, şimdi hiç riske atamam. Sabah sabah pompalı oynayasım yok.
Ya sen. Ben nasıl yanıyorum lan? Adam nereye çıkmış kanka? Victor pusu yapıyor burada. Vurdular canı. Adam kanka nereye çıkmış ya? Oğlum siz manyak mısınız? Çok TikTok izliyorsunuz. Yapmayın böyle şeyler. Orada biri var, dur bakacağım. Bak tahmin hakkımı kullanıyorum ve bence balkonda, ne diyorsunuz? Nasıl la? Smoke atmadım ama sen bilirsin. Neredesin? Nerede pusuyorsun? Balkonda değil. Ya sen cidden oraya mı gittin ya? Sanki ölmedi.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Ben yine niye pompalıydım? O pompalıyı alacaktık Ferdi. Almadın, sen yedin. Bu işler böyle. Ya alacaksın kör olacaksın, ya vuracaksın ya da o sana vuracak. Biz pompalı oynamaya devam abi. Benim silah oynamamla millet pompalıyı bırakmıyor. Yine aynı hikaye. Bir şey diyeceğim, ben buraya attığımda buradaki araba üretme yeri duruyor mu? Ha, duruyor. Hızlı bir şekilde şuradan arabamı üretip ben Pochinki'ye gidiyorum abi. Abi üstlerine oynamazsam Ferdi çok pusuyorsun diyorsunuz. Adamlar hiç pusmayı bırakmıyor bile ona kalırsa. O yüzden yılan yap Fatih ol kardeşim. Aha burada biri var. Ver bakayım şu niye o QBS güzel. Ace 32 diyecektim lan bir an. Şuraya bir tane drop düşüyor. O drop'u alsak mı? Bence güzel olur. Bir tane Toros geziniyor. Boş ver abi. Biz şu drop'u bir alalım. Maç sonunda o drop lazım bana. Şöyle ver bakayım kardeşim neyimiz var. Bak bir MG3 P90 okey. Ya bir dur ya. Ney bu? Famas. Nereden sıktın? Toros da geziyor ama. Gezmek için geziyor sanki böyle.
Sanki gözükmüyor. Bu da bot. Ver kardeşim. Ben şu map'i alayım. Şöyle yapalım. Bunun bunda ne işi var mesela? Hiç susturucu hak etmiyor silah. Oh oğlum burada ne kadar güzel lootlar var lan. Ben fullendim ha baya. Abi Fatih Ligi'ne kasıyoruz da sanki bot ligine kasıyormuşuz gibi hissetmeye başladım ben artık. Hani hiç gerçek adam adam yok ki. Şunları gerçek adam yerine koyamıyorum abi. Tamam güzel oynuyorlar. Eski botlara göre çok iyiler abi de. Sanki bir şeyler eksik.
A few moments later.
Yine geldik bizim bot mekanına. Bakalım burada kimse var mı? İleride var. Hem de iki tane. Ateş ediyorlar. Birinde DP var. Vurdu. AUK mı öyle bir şey. Oğlum bir tane mermi yedi lan bu. Bana böyle sağlam maçlar göndermeyin ya. Çok zorlanıyorum. Evet yine geldik Pochinki'mize. Bakalım bu sefer buradan kaç kill çıkaracağız. Kancayı kullan da sanki kancayı bırakamadın, elinde kaldı. Şöyle hemen şuradaki para sandığına bakayım. Aha var, güzel. 30 lira buradan abi. Tamam. Şu öbürünü almayacak büyük ihtimalle. Aynen. O arada böyle yapıyor ya. Sıkıntı yok. AMR mi? Sanki biri deve dönüştü.
Görelim bakalım kim kimi yenecek, kim daha güçlü.
Beni çok sinirlendirdi.
Çok sinirlendirdin beni.
Oğlum benim canım niye bu kadar gitti? Sanki sen bende oyun oynuyorsun.
Kanka biz en son pubg oynuyorduk ya. Ne oldu bizim PUBG'ye? Bir şey değil mi? Ben şurada vurduğum vardı ya. Gideyim onun parayı alayım. Bu devle fight'ımız bitmez. Çünkü o deve dönüşecek, ben sıkacağım. Hep böyle devam edecek bu hikaye sanki. Ne diyorsunuz? Ben farklı bir senaryo gelişeceğini sanmıyorum. Kardeşim sende kaç lira var? 10 lira. Yeter. Altta araba var mı? Yok. Ha var, tamam güzel. Ben gidiyorum abi. Seninle hiç uğraşamam. Çünkü ben vurdukça deve dönüşecek. Ben vurdukça deve dönüşecek. Bu fight bitmeyecek. Sanki onun da pek böyle gelmeye niyeti yokmuş gibi duruyor. Burada bot var mı? Yok. Maç bot maçı böyle ama 2-3 tane kafası kırık adamlar var, öyle düşünün. Burada para sandığı yok. O zaman hastaneye gideceğiz. Önümde bir şey var. Tamam. Sende kaç lira var kanka? Bir 30 lira çıkar mı be? Ne diyorsun? En kötü 5 lira. 6 lira. 6 lira çıkıyor zaten, bota alıştım ona. Botların bile zenginliği 6 liraydı en fazla. Tabi bazen çok iyileri çıkıyor. Biri burada fişek çağırmış la. Sanırım sahibi gitmiş. Bir baksak mı? Belki işimize yarar bir şey atmıştır. Ama sanki bu kancanın pek durmaya niyeti yok. Oğlum millet bunu nasıl kullanıyor da sabit duruyor ya? Adam geldi adam. Vallahi sanki ben beceremiyorum bu işi. Dur bakayım sende para var mı? 6 lira da bundan. Dur şöyle. Baksana abi. Durmuyor. Oğlum dursana, dur dur. Vallahi başardım. MK mı? Kanka o neyi yeniyor mu? Ben gidiyorum. Sabahtan beri bir kamuflaj için 50 takla attık ya. Merhabalar, para sandığımız var mıydı sizlere zahmet? Üst katta var mı? Altta yok çünkü. 88 lira para var abi. Azıcık bir eksiğim var. Buradan da çıkmadı. Oh ne güzel. O zaman bir hangara bakacağız. Fazla bir şey değil ya. 22 lira paraya ihtiyacım var sadece. Hadi lan. Çık lan. Yine çıkmadı. Şu S12 alsam mı ya?
Vallahi aldım gitti. Şimdi oturacağım burada para arayacağım da çıkar mı çıkmaz mı işte o şüpheli. 89. Buralarda para sandığı çıkmayacağını bilsem şu moda giderdim. Şimdi gitsem çok geç kalacağım. Yetişmeyecek. Sanki burada da para yok. Sanki değil, yok abi. Dur bir dakika, şurada para sandığı vardı. Neredeydi o? Bu değil. Şuradaki dur. Bir de ona bakacağım. Çıkarsa şunun içinden çıkar. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok abi. Ben şansımı denedim. Ama sanki düşmeyeydin daha iyiydi. Çıksana oğlum. Burada da yok ya. Oğlum ne kadar şanslı birisiyim. Ver lan yeleğimi, niye atıyorsun? Normalde buradan da çıkıyordu da çıkmadı. Devemiz yok ki arattırıp fişek var mı yok mu baktıralım. Eski usul. Eski usul dediğimiz de bir sezon önce. Allah! Neyse abi, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ben arabaya biniyorum. Gatka'ya gidelim. Gatka'dan ufak tefek bir alışveriş yapacağım. Ya tank parası çıkmadı ama bari bir uzatılmış falan alak S12'ye. Şöyle loot'umu bir güzel yaptım. Bir tane de kaynak tabancası alacağım. Hani olur da yanlışlıkla tank falan buluruz. Kullanırız abi. Milletin tankına çökeriz, dert etmeyin. Adama iki tane sıksak zaten kaçıyor. Ya da tank patlatmak için de tabancayı kullanabiliriz. Bak o da iyi. Şimdi şu drop'tan MG3P90 çıksa gidip almak isterim de. Almamla birlikte pompalı yiyebilirim. O yüzden pompalı bırakmayacağım. Bu maç pompayla bitireceğiz. Can'da MG3 var. Nasıl? Sen sanki camdan bakıyorsun. Bakıyordun. Biri orada, biri orada. Ama bak. Oğlum atsana şunu. Bilmiyor. Sen ne yapıyorsun? 3 kişi kaldı. Biri MG3'lü can lastiğimi patlatan. Diğeri de nerede bilmiyorum. Ama sanki sıra Can'da. O lastiğin intikamı alınacak Can Bey. Hani sen... Bir dakika lan, bu şeydi değil mi? He, gördüm seni, dur. Can sen o çatta öyle dursana kanka. Hiç keyfini bozma. Hiç yerini bozma lütfen. Rica ediyorum. Ama Can bu yakışmadı. Şimdi kendi kaldıracak o. Ben gidene kadar. Can yükseklere çıkmayı seviyor.
Sanki yanlış yerde indim. Şuralardan da emin olak da. Nereye gitti lan? Can Spiderman oldu. Ne yapacağız şimdi alan? Orada. Tamam. Can da eledik. Kaldı bir kişi diyor. İşimi riske atmayıp ben şu MG3'ü alacağım. Ya ne olur ne olmaz ya. Şimdi tutmaz falan, boş yere win gitmesin. Yeter. Çok zorladık şansımızı S12 ile. Şimdi acaba bu son arkadaşçığımız nerede yatıyor? Acaba. Belki de alanı ölecek. O da var bak. Buralarda birileri sıkıyordu ama bir aralar onu vurdular mı acaba? Hani şu eve ben giderken sıkıyordu ya biri şuradan araba alıp gitme çabalarına girdiğimde. Lastiğim patladığında. Aynen. Bak bana da lazım olan buydu kardeşim. Bir şey diyeyim mi? Bu bot sanki. Bot değil ama yani ne yaptığını anlamadım. Evet. 16 leş win. Kaynak tabancasıyla win aldım yazsam başlığa kim ne diyebilir ki abi?
Hemen engellendin koçum.
Tertemiz 16 leş win. Sence 16 leş win'e bu maça kaç puan verir tahminini alayım. Ben diyorum ki artı 51. Yani Niğde plakası. Bakalım kaç puan verecek. Victory Time'a basıyorum. Artı 37 verdi, az verdi. Evet, bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.